Cümleten selamun aleyküm benim kıymetlilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cuma, bu videomu büyük ihtimalle cumartesi yayınlarım. Yine de herkeslere hayırlı cumalar olsun. Rabbim kimin ne dileği duası varsa inşallah kabul eylesin diyoruz. Ve yeni videomuza nasıl başlıyoruz? Yeni vlogumuz şöyle arkadaşlar. Bugün günlerden biber günü. Şöyle görüyorsunuz jalapeno biberlerimiz burada ve şurada bir sürü. Bunları yıkadım arkadaşlar. Ee, şunlar süzgeçteydi. Süzenleri soframa döktüm. Şunlar da leğenimde ıslak, bunlar da hala. Şunlar da normal biberler. Bunları da yine yıkadım. Tepsimin içine koydum. Şöyle görüyorsunuz. Maşallah barikallah. Bunları bugün topladım. Çöplerimi atmaya dışarıya gittim. Ee, çöplerimi attım. Köpeklerin ekmeği vardı. Emek, e, yemek artığı gibi. Onları aşağıya indirdim. Ondan sonra bir de bunlar dedim gözüm görmüşken toplayayım. Sonraya kaldım, erinceklik geliyor. Evlerimi temizledim arkadaşlar. Bir güzel. Yüksel okuldan geldi. Aslında amacım Yüksel de yanıma gelsin. Hani bugünden ödevlerimizi bitirelim de ama e, Yüksel yok. Dışarıda dolanmaya gitti. Biberlerimiz e, şunlarda acı var mı yok mu bilmiyorum ama şu jalapeno biberler zehir zembelek. Vallahi. Bunlarla yine turşu yapılacak. Birazını anneme vereceğim arkadaşlar. Birazını kendime bakalım alırsam. Şöyle. Yüksel. O da aynı Ali abinin arkasına da koştu oğlum. O köpek var ya, Ali abinin arkasına da koştu. Büyük olan. Büyük olan, büyük olan. Şeyi sonradan getirmişler ya. Sonradan getirmişler ya. He, o arkasına koştu, deli olacaktı. Ameliyata hazırız. Sizler de hazır mısınız? Arkadaşlar bizim buraya köpek bırakmışlar. Normalde bir taneydi. Yani illaki e, buraya bu taraf çöplük gibi kullanıyorlar arkadaşlar. Bir hayvandır ya da ne bileyim bir şeydir oldu bu taraf hemen getir. Halbuki ne bileyim yani illa burada olması gerekmiyor. Burada bir sürü oldukları için birbirlerini boğuyorlar, öldürebiliyorlar. Bizim elimizden bir şey gelmiyor. Şu bizim ileride çöp var arkadaşlar. Ta depelerin arkasında. Oraya mı bırakıyorlar da hayvanlar buraya geliyor bilmiyorum ama bırakın yerinde kalsın hayvanlar. Hiç hoş bir şey olmuyor. Burada şimdi o büyük bir tane vardı şu ebatlarda, boylarda. Şimdi iki tane şöyle küçük bırakmışlar. Bizim garaja girmiş hatta dün. İçeride ekmek neydim vardı. Kendi köpeklerimizi ayırdıklarımız. Onlardan biraz yemiş. Hani yediğinde aramam da oraları artık batırdım bilmiyorum. Ee, benim bu büyük dediğim bir biraz önce gelen köpek. Onlardan önce gelen köpek. Bunu daha yeni boğdu arkadaşlar. O küçük olanı. Yavruyu. Vallahi bilmiyorum. Çok günah giriyorsunuz. Ne diyeyim? Daha yeni de Ali'nin arkasına koştu. Motorun arkaya da koşuyor. Bisiklet sürüyor yükseldi. Bilemem, koşar da ısırır neydi? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu da var ya, hıtır hıtır alıyor onun ucunu şunu. Bu da iyi kesmiyor. Yapacak bir şey yok.
Bugün eldivenle iş görmeyi o kadar sevmiyorum ki anlatamam size. Bakın sanki hiç daha önce biberine doğramadım. <laughs> Elim ayağım tutmuyor gibi oluyor. Biraz şöyle adapte olabilsem hızlanırım herhalde. Bugün bir evlerimi temizledim arkadaşlar. Dünkü misafirlerimiz gittikten sonra akşam bulaşıklarımı yıkadım. Evde süpürecektim de. E, hem çocukların uyuma saati geldi hem de akşam temizlik yapmak şey değilmiş ya. Doğru değilmiş. O yüzden de vazgeçtim. Hani dedim süpürüm. Sabah kalktığımızda tertemiz olsun diye düşündüm ama geri de vazgeçtim. Saat zaten bire geliyor bizim de yattığımız. Çocuklarımı yatırdım. Bizden önce onlar uyudular. Sonra da e, makinemi doldurdum. Bulaşık makinem az beraber doldu. Onu çalıştırdım. Ondan sonra bu bir acı. <coughs> Etrafta olan böyle e, işte kar samanı sağ sol onları derledim, topladım. Onun dışında da sabah bir süpürgem kaldı. Süpürgemi de yaptım. Silinecek yerlerim vardı. Oraları sildim. Bir de toz aldım bugün. Dün aslında temizledim, yaptım da yine niye öyle olmuş? Sabah çok esiyordu ama çamaşır serdim ben. Bugün çamaşırlar neydim, attım, çıkarttım, serdim derken o esnada çok aşırı toz vardı. Herhalde o zaman girmiş yine toz. Kapıları şeyleri aç, açıyor. Normalde çok soğuktu. iki üç gündür donuyorduk ama iki gündür iyi çok şükür. Aha, ikindi okunuyor, duyuyorsunuz. Bunları geçenki yaptığım gibi suya ıslatacağım arkadaşlar. Sizler de jalapeno canınız istiyor da yiyemiyor, çok acı gibi düşünüyorsanız bunu suya ıslattığınız zaman hafife iniyor arkadaşlar acısı. Böyle oynamaktansa normal turşu kur değil mi? Ama işte bulunmuş, ne diyeceğim. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Geçen şeye verdim. Ee, kuzenimin eşi var burada. Annesinin oraya gelmiş, Sultan ablamın kızı. Ona verdim biberlerden. Dolmalık verdim. Şu jalapeno'lerden verdim. Turşu kursun o da diye. Normalde eldiven olmasa bunu ben bir dakikada doğrarım. Severim biberi doğramayı. Aman git. Şöyle tek tek doğrasam daha seri olacak. Nasıl içi çekirdek dolu, hışır hışır çekirdek. Biraz da zaman geçmiş arkadaşlar. Biz tatile gidelim gelelim diyene kadar bunlar daha benim gittiğimde tazeydi. Bir hafta içinde tabii ki de büyümüş. Ve birazcık kartlaşma yolunu tutmuş. O yüzden çekirdekleri de nasıl dolu. Hani şey yapıyorlar ya, içine peynir dolgusu yapıyorlar. Onlar şunlardan işte. O kadar ufaklar yapmıyorlar onda. Böyle irilere yapıyorlar.
Bugüne yemeğim var arkadaşlar. Yemek telaşım yok. Dünkü yaptığım et yemeğim var. Pilavım var. Bir kazan dolusu hem de pilavı çok yaptıydım biliyorsunuz ki. Dünkü videomu izleyenler varsa. Ama yenir. Ziyan olmaz. Yaprak sarmam vardı bir tabak. Onu ben biraz önce yedim azıcık enerji depolayayım diye. Yüksel de hiç açım ne demedi. Okuldan geldi. Ses yok. Dur bakalım. Beslenmesini yemiş. Yükselme de yaprak sarması koydum. Ömer de buradan meyve neydi yedi gitti aşağıya. Onun karnı tok ama. Kahvaltıyı bayağı geç yaptık biz bugün. Hı. Şunda da iki tane var ya, sanki bu elim hiç yok gibi şu. Sizlerin kışlık hazırlıklar bitti mi arkadaşlar? Vallahi <clears throat> yaza geçileceği zaman diyor ki kışın hani yenilmeyen ürünler olduğunda bu sene şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım. Bir bakmışsın kış gelmeden yine yapmam dedin, her şeyi yapmışsın. Sizlerde de durumlar öyle mi? Vallahi bizde durumlar öyle oldu. Ben melemenli neydim, ne kadar çok oldu. O kadar hani ummuyordum o kadar çok olacağını. İçinde erir gider diye düşünüyordum. O da maşallah bir sürü oldu. Allah'ım ağız tadından yemeği nasip etsin cem cümlemizine. İnşallah. Aman. Çıkar vereceğim eldiveni vallahi nasıl sinirim bozuyor. Kestim herhalde ucunu da. Şunları da doğrayacağım arkadaşlar. Bunları da dolaba atacağım. Bir de aslında şöyle de canım istiyor. Geçenlerde e, Güllü'nün annesi ki misafirliğe gelmişti. O zaman video çekmedim ama e, böyle hazırlık şey yaptım çektim miydim onu da hatırlamıyorum gerçi. Turan abinin eşi Güllü var ya arkadaşlar, benim bacım olur. O ondan sonra e, dünkü videomdan da zaten söylediğim gibi şöyle doğrayalım. E, Güllü geldi, annesi geldi, bacısı geldi, bir de yengeleri vardı. Hep beraber bana gelmişlerdi arkadaşlar. O zaman dedi ki Güllü'nün annesi böyle böyle dedi, bu biberi kuruturuz dedi. Şunları kuruturlarmış. Ee, böyle kızartmalık olaraktan kışın e, kızartırlarmış. Biraz haşlarlarmış. Sonra kızartırlarmış yağının içinde. Üzerine diyor yoğurt yaparız diyor, işte bir şeyler bir şeyler bir sürü saydı. Bir canım istedi öyle anlatırken. O yüzden benim de öyle bir niyetim var gibi. Dur bakalım. İpe neydim sersem aslında şurada. Kurusa olur. Ama doğramak gerekiyor. Doğranıp da kuruması gerekiyor herhalde. Bence bütün kurutulsa kuruduktan sonra da olabilir. Bir şekil şemal aldırılabilir diye düşünüyorum. Bakalım.
Şu yanımdakini bitirdim ama. Gönül ister ki şöyle seri seri doğrayayım. Bundan bilmiyorum kaç gün önce arkadaşlar e, şey yapmıştım. Turşu yapmıştım. O videomda da dedim ki böyle biberlerimi de gösterdim, hala ıslak görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları yıkadım, tekrar poşetine aldım gibisine diye söyledim. E, anam kumru geldi, nasıl güzel izliyor ya. Sonra yoruma yine bir tane ablamız yazmış. O biberleri yıkamadan yaptım da falan filan da işte bir sürü yorum yazmış. Ablacığım videomu güzel izlesen aslında hayat sana da güzel olacak, bana da. Niye öyle işler yapıyorum? Yıkadım vallahi yıkadım arkadaşlar. Bir de mesela ben bunu yıkamasam bile de ben yiyeceğim ki neden yıkamayayım? Bahçeden geliyor bütün yaz boyunca toz toprağı hep bunlar yiyor mesela. Yıkanmaz olur mu? Şunları bir güzel yıkadım ovalay ovalay tertemiz. Yıkanmaz olur mu arkadaşlar? Akıl, akıl var, mantık var. İçi hep çekirdek hışır hışır. Bugün akşam da annem gelecek inşallah. Bugün babama tatil. Günlerden cuma. Babam çalışıyor biliyorsunuz ki. Ee, bir gün tatili var cuması. Tabi e, iyice de yoğun olurlarsa cuma günü tatilleri de iptal olabiliyor bazen. Babam ne işine gidiyor diye sorarsanız çatı işine gidiyor arkadaşlar. Bir tane abi var bizim köyde, çatı e, yapan abi var. Ona yardıma değil, onun yanına çalışmaya gidiyor. İlk bir denemek için gitti. Sonra e, ortam olarak da sevdi. Dedi ben buraya devam edeyim. Aslında yine Antalya gibi uzak bir yerlere gidecekti. Bodrum gibi. Ama oralarda biraz sıkıntılı oluyor babama. Yani herkes öyle oluyor aslında. Diğer işçilere de aynı oldu ama yapacak bir şey yok. Ödeme konusunda arkadaşlar çok sıkıntılı o taraflar. Maalesef ki emeğinin karşılığını alamıyor. Aylarca çalıştığın asla göz önü olmuyor. Ondan sonra bugün de babam boş günde bilin bakalım ne yapıyor. Yatıyor mu? Asla. Patates toplamaya gitmiş. Kışlık patatesini. <laughs> Benim babam hiç durmaz. Oradan oraya, oradan oraya. Bir evin bir adam mecbur olacak arkadaşlar. Normalde annem kendisi de gidebilir patatese ama yine de hani illaki e, çalışanlar oluyor, sağ sol oluyor derken o taraflara gitmeye insan da çekiniyor. Hani doğruya doğru konuşalım. Gitmeye niyetlenmiş annem. Sonra da geri İbo gelsin öyle gidelim diye düşünmüş. En iyisini de yapmış. Öyle canlar. Bugün akşam bana gelecekler. Dünkü tatlımdan var. İrmik tatlımdan. Çok güzel olmuşmuş. Öyle söylediler herkesler. Ben lezzetine bakmadım. Ee, ama yiyen bir daha istedi. Öyle de güzel olmuş. Mesela Rukiye ablam. Sabah kahve içiyorlarmış. Aradılar beni, ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibisi azıcık sohbet ettik. Ondan sonra kahve içiyor dediler. İyi afiyet olsun dedim. Şimdi senin tatlı nasıl giderdi bunun yanında diyorlar. Gelin dedim yiyin, gelin yiyelim. Ama gelmediler. İşleri varmış. Kahvaltı yapacaklarmış daha. İyi o zaman hadi bakalım dedim.
Yani duyduğuma göre güzelmiş. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Şerbetli tatlı benim böyle içimi bir tuhaf yapıyor. Hiç yani ne bileyim. Rabbim eksik etmesin ama ben sevmiyorum. Ben sütlü tatlıyı severim. Çikolatalı tatlıyı. Ben öyle tatlılar severim. Herkesin damak lezzeti farklı. Benimki de öyle işte. O tatlımızdan var bakalım. Dünkü videomda arkadaşlar inanın ki daha sildiğim yerler var. İrmik tatlısına dönüyorum dolaşıyorum nevzine diyorum. Dönüyorum dolaşıyorum ne, kaç kere demişsin videoda sildim. En sonunda da bir yere not düştüm. Ben e, tatlıya nevzine demişim diye. Tatlı irmik tatlısıydı. Gel gelelim ben dönüyorum dolaşıyorum bir daha nevzine diyorum. Bir daha tövbe yarabbim. Nereden geldi ki aklıma? Bizim Yusuf çok sever nevzineyi. Bacımın oğlu Yusuf. O mu geldi acaba aklıma? Ona nevzine yapacağım bu hafta sonu gelirlerse eğer. Köye gelecekler. Herhalde dedim o, o benim bilinçaltıma yerleşti de dönüyorum dolaşıyorum aynı cümleyi kuruyorum diye de düşünmüyor değilim. Bilmiyorum niye öyle oldu. Vallahi arkadaşlar benim şu pencerede açık. Şuradan alttan geçen olsa kapımız açık, şu mutfağımın kapısı. Bu kendi kendine konuşuyor diyecekler. Bilmiyorlar ki benim karşıda kıymetli izleyiciler beni izlerken sohbetimizi dinleyecekler. İşte öyle. Araya vallahi çekirdekten doğranmıyor inanın ki. Bak öyle paramparça oldu. Görüyor musunuz? Biraz uzak durmuşum herhalde kameranın. Sizlere açı olaraktan tam olsun diye. Hı. Maşallah nasıl jalapeno şeysiymiş. Böyle e, dölüymüş. Bitmiyor arkadaşlar. Rabbim esirgesin. Rabbim cümlelere nasip etsin inşallah diye de dua edin bari. O kadar çok oldu ki başta bir oldu. Kaç kavanoz? altı yedi kavanozluk oldu mu? Sonra yine aynı şekilde şunun, şunun dolusu oldu. Onu Songül teyzeme gönderdim mi? Yine oldu. Yine bir şeylere kullandım mı? Bu da yine var. Bu da işte yine bir leğen dolusuydu. Şunun dolusuydu işte yine. Yıkadım biraz oraya biraz oraya deyince şundan az gibi görünüyor ama yine doluydu maşallah. Da hala da küçük küçük pıtırcık pıtırcık yeni çıkanlar var. Vallahi demek ki bir eve bana göre dört tane şu e, fide, fide oluyor ya. Stil dedik biz de siz fide diyorsunuz. Küçük hali dört tane oldu mu bir eve yeter bence. Benim de zaten yedi sekiz tane neyim ancaydı fidesi. Leğen leğen dolusu oldu. Seneyi yapmam ama burada. Ömrümüz var da çıkarsak inşallah seneye. Ne bileyim. Benim pek şeyim yok böyle. Acıyı severim de pek turşularla aram yok.
Hı. Şöyle. Leğenimiz doluyor. Gördüğünüz gibi. Bunu ben bir güzel suya ıslatırım. Songül teyzem arkadaşlar bunu tuzlu suya ıslatmış ve bayağı uzun süre durutmuş. Hiç sıfır acı. Hiçbir şeysi kalmamış. O da, onun da tadı olmaz bence. Güzel olmaz yani o kadar da. İdeal olması en iyisi. Tamamen bitirmiş geride. Canoş benimkinin hiç acısı kalmamış dedi. Şöyle doğrayalım yine. Sonra doğru inşallah geleceğiz. Anam şu nasıl yumuşacıkmış ya. İçinden hiç çekirdek çıkmıyor bunun. Şunları da bir güzel doğrayacağım. Dipfrizim gelince arkadaşlar hep topladım. Aslında şimdiye kadar toplanması gerekiyordu ama benim dolap olmadığı için şimdi nereye koyacağım? Kaynanamın oraya koysam onunki de dolu. O da kendince bir şeyler hazırlıyor. Annemin oraya koysam onunki de dolu. Annem de mısır attı dolabına arkadaşlar. Bir şeyden topladı tarladan. Kışın haşlamalık. Ve bütün bir şekilde atarız. Kışın da çıkarız. Düdüklü tencereye doldurur haşlarız. Annem ondan doldurdu ama tek kendine değil. Hem Emoş'a hem Fatoş'a hem bana hepimize hem de kendisine dolabını doldurdu. Ben de benim dolap boş bana getir dedim ya, dur bakalım bugün getirirse koyacağız. O da koyacak şeyler aslında bayağı var hala ama benim dolap yok diye koydu. Emoş'un da dolabı küçük zaten. Abim de geldiği zaman götürmemişler herhalde. <coughs> Sevmiyorlarmış onlar pek. Ya da dolaplarında yeri yokmuş bilmiyorum. Çekirdeklerin sıçrayışını görüyor musunuz? O zaman canlar ne diyelim? Ben bunları doğramaya devam edeyim. Videomun devamını inşallah farklı bir şeyle devam edelim. Hep aynı şey olmasın. Sizleri de sıkmayayım. Videomuzun devamında inşallah görüşürüz. Düşüyorlar. Evet, tekrardan herkeslere hayırlı akşamlar dilerim benim güzel izleyicilerim. Benim de hıçkırık tuttu. İnan ki videoyu başlatmaya çekindim. Bir dedim hıçkırık geçsin ondan sonra. Bak tövbe estağfurullah, hiç hoşlanmıyorum böyle de. Çekindim arkadaşlar, videoyu başlatmadım ama geçmedi de. Uzun zamandır böyle.
Anne.
Bismillah, yavaş.
Anne bu yönteme bak.
Burayı göster. Anne şular.
Yükselme yaz gelmiş. yedinci ayın sıcağında yükselim. Görüyorsun. Yukarıya gitti, şortunu giydi geldi. Ömer de mahvolmuştur. Ana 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 oğlum öyle düşersin. Bismillah. Arkadaşlar bugün dışarıdaki ağaçlarımı suladım. Şu kapımızın dış, dışındakileri. Sonra öbür e, yan cephedeki ağaçlarımızı suladım. Sonra bir, bir el arabası dolusu e, ottur, çöptür, işte kavunların şeylerini yoldum. Posalarını, pasaklarını. O da bir böyle e, el araba dolusu oldu. O da dışarıya atılacak da ben gitmedim. Yarın dökeriz diye düşündüm. Poşette de mutfağımızın çöpü var. O da aynı şekilde e, el arabamızın üzerine koydum. Burada da bahçemden kalkan nohudum var. Çok fazla değil ama şöyle görüyorsunuz. Bunlar neyle ezdim? Kavundan. Kavunlarıma bakın, bahçemin kavunları. Bunlar da çocuklar ziyan ettiler. Yemiyorlar artık. Buraya attım onları da. <clears throat> Şöyle görüyorsunuz.
Bak şimdi. Anne bu koltuğa bak.
Çok küçük arkadaşlar. Aslında hiç uğraştığıma dahi değmez ama kıyamadım.
Anne koltuğa böyle.
Ne annem?
İşte öyle.
Zaten şuralarda var. Başka iç taraflardan yok.
Bana
Yükselimle bir şey çektik. Video çektik. Kısa bir video. Yükselim çok.
En göster.
Biraz biraz sonra ev.
Anne sen. Anne bu sen.
Abine bir anneciğim. Oraya da şey yapıyor onu.
Bir onu.
Bir abine.
Bir onu.
Bağırmaz mısın oğlum? Duyabiliyor hemen yakınında.
Tamam ya ben size bak bir. Bak bak
Niye ağıt modundasın yavrum?
biri çıktı. Hmm.
İşte öyle canlar. Şu bahçemin de suyunu açtım. Sulanıyor.
Dara!
Biliyorsunuz biberlerini topladım. Bir güzel doğradım. Ee, içine girince bir sula derler ya. Bir de hep çiçek bahçe. İçine bir girsem sanki daha yeni e, şey döl vermeye başlar ya. Sanki öyle gibi. Maşallah her tarafı çiçek. Bakalım kısmetimizde varsa olur. Yoksa yok zaten.
Bırak.
Şu nohutlarını da dedim ayıklayayım da ziyan olmasın. Bunu şimdi ne yapacağım? Ee, şimdi böyle yavaş ilerlediğine bakmayın. Şuralarını hep temizledim. Şey yok yani. Çabuk oluyor aslında ama tek elinde video olunca böyle oldu. Ee, yukarıya çıkınca arkadaşlar bunu ıslatın. Yarın da bir güzel haşlarım. Poşetle dolabıma atarım.
Buna bak. Bak. Bak.
Çok küçük. Uğraşıyorum işte öyle arkadaşlar. Ee, aslında yukarıya çıkacaktım ama ben yukarıya çıktığım zaman buranın suyunu unutuyorum. Bu bahçenin suyunu. O da e, hatta üç dört kez olmuş olabilir. Akıyor. Sabaha kadar akıyor. Şu taraflara kadar taşıyor. Bu şeye suyumuza kıyamadığım için de hani israf günah, israf olmasın.
Bakın
Yettiği kadar şurada bir yarım saat daha duracağım. Ondan sonra söyle.
Anne. Anne bak bunun üstüne Bak. Yok.
He annem, abim süslüyor bisikletini.
Bak.
Kendi gibi süslüyor bisikletini de.
Bak tekerlek takıyorum hatta.
Hmm, anladım.
Kırmızı. Kırmızı.
Tek sen süs.
Bitti.
Görüyorsunuz.
Bitti. Bitti.
Küçücük küçücük. Bahçenin mahsulü de tatlı olur diller ya.
Ben kaldırabiliyor musun?
Bilmiyorum, bakacağız.
Kaldır.
Bir pişirimlik ya olur ya olmaz.
Kaldır. Kaldır.
Söylediğim gibi arkadaşlar, hani diyeceksiniz ki ufacık şeylere uğraştın sağ sol gibisine. Ama ben de mesela bunu e, hani bir karşılığını alacağımı düşünmeden aylardır bekliyorum. Nasıl bekliyorum derseniz, biz bunun yeşilini yemek için aslında ektik. Olmadı. Hastalandı bu. Yarısı oldu, yarısı olmadı. Biraz da ben geç ekmişim. Olmadı.
Abi oğlum tamam tamam.
Sizin anlayacağınız.
Abi bak.
Ondan sonra bu da sona kalanlar işte. Sona kalan dona kalır. Şuna bakın. Ne kadar da büyük böyle.
Bakma tamam mı?
<laughs> Kuşun gözü kadar bile yok.
Abi.
Tövbe yarabbim. Keşke börtü böcek yiyebilir olsa da bıraksam buralarda. Yiyemezler de yazık. Daha fazla kurumamıştı hatta. Çıkmıyor şeyinden, içinden.
Anne ne videosu çektik ha?
Söyle canım.
Az önce dışarıda olan köpekler dışarıdaydı.
Aman. Yüksel dedi ki anne dedi ben bisikleti sürüm, sen dedi videoya çek dedi.
Biz çeker.
Karşıya koyduk kamerayı. Ben güya Yüksel geliyor beni eziyor gibi oluyor. Ben de korkacaktım. Biz köpeklerden korktuk. O, o taraftaki kapıda üç tane, iki tane vardı. Bir de bizim kapıya gelmiş üç. O tarafta çöpün yanında da iki anaç, dört beşte mi yavru vardı? dört beşte yavru. on taneye yakın köpek vardı. Sadece şöyle bizimle kayınvalidemgilin evi arasında. Çıktık, Yüksel bisiklet sürüm derken arkasına koşacaktı köpek bunun. Öyle maceralar işte bizimkilerde. Hayır oynama suyla annem. Daha yeni sulanıyor. Gel. Bu tarafa gel. Bugün Hasan düğünde.
Evet kıymetli izleyicilerim, o beni bir saattir oynatan nohudu yukarıya getirdim, görüyorsunuz. Pişirmeye çalışsam bir pişirim de olmaz. O kadar az ki. Ha şöyle. Olsun bakalım. Ha öyle elime uğraş oldu. Suyumuzu da kapattık geldik. Şunlar da yine bahçemin kavunları arkadaşlar, görüyorsunuz. İki tane kavunumuz, kavunumuz var. Şunlar da e, çocuklar yedi. Öyle işte canlar. Videoma bir kapanış yapayım. Herkeslere hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarımızda yine görüşmek nasip kısmet olur.